Akşamlar değerli futbol severler. Süper Lig'in 4. haftasında heyecan devam ediyor ve biz de bu haftadan itibaren %100 futbolla bir ekran klasiği olan %100 futbol programıyla tekrar birlikteyiz. Devre arasında huzurlarınızda olmuştuk. İlk yarıyı Galatasaray 1-0 önde kapatmıştı Eren Derdiyok'un golüyle ve ikinci yarıda yine Sarı Kırmızılar Eren'in attığı kafa golüyle karşılaşmada farkı 2'ye çıkarttı. Maçın son dakikalarında da Selçuk İnan bir penaltı vuruşundan sonuç alamadı. Top direkten döndü. Selçuk penaltıyı kaçırdı. 2-0'lık bir Galatasaray galibiyeti, 2 gol de Eren'den. 4 maçta 10 puana ulaştı Galatasaray. İyi bir başlangıç yaptı sezona. Sadece Kayseri'de 2 puan kaybı var. Her şey, işler yolunda gidiyor. Galatasaray karşılaşmasını geniş bir şekilde, detaylı bir şekilde değerlendireceğiz. Sadece bu maçı değil, hatta sizin ilk 3 maçtaki izlenimlerinizi de merak ediyorum. Ama bugün genel anlamda Galatasaray oyunun hep hakimiydi. Rakibe fazla şans vermedi, fırsat vermedi ve haklı bir galibiyet elde etti.
Devre arasında aynı cümleleri kullandım ama izleyemeyenler için söyleyeyim. Hikmet Hoca'yı dinledim. Hikmet Hoca ilk 10 dakikanın çok önemli olduğunu söyledi ve Galatasaray'ın özellikle seyircisiyle, taraftarıyla 1,5 puanla başlıyor. 1,5 puan da geride kalanı oyuncu ve teknik kadro alıyor diyordu. Haklı çıktı. Coşkulu bir seyirci ki bugün 50 bin seyirci ortalama, 50 bin kişi bir statta 30 bin kişiyi çok iyi diyoruz artık, düşün yani Türkiye'deki statların boşluğunu. Değil mi? 30 bin olması birkaç gündür konuşuluyor. Bak 30 oldu falan diye. Ki büyük takımlar, Beşiktaş gerçi 30-40 ortalamayı tutturdu. Seyirciler pek gitmiyordu. Bugün de Galatasaray taraftarı gelince zaten takım da coşkuluydu. Maç fazlası olsa liderlik koltuğuna oturdu. Bunu da oyuncular biliyor ve yüksek tempoyla başladı. Hikmet Karaman'ın beklediği gibi başladılar. Aslında pozisyon yoktu belki ama daha 5. dakikada Hikmet Hoca'nın senaryosu 3'e böldüğü senaryonun daha ilkinde,
Ama peki bu senaryo ne derece doğru bir senaryo? Yani futbolda böyle bir şey yok ki. Mesela bugün Sporting Gijón 4. dakikada 2-0 mağlup duruma düştü Atletico Madrid karşısında. Yani kaçıncı dakikada gol yiyeceğiniz veya işte golle mi başlayacağınız, bunlar bilemez ki bir teknik adam.
hayır şimdi çok klasiktir. Ben Anadolu Kulübü'nde de oynadığım için biliyorum. Bu tür maçlarda özellikle Galatasaray Türk Telekom Arena'ya geldikten sonra tam bir ev sahibi taraftarıyla. Aynı şekilde Kadıköy'de öyle. Özellikle yeni stadında, Beşiktaş stadında da öyle. Şimdi bunu biliyor. Eskiden biz gelirken aman beyler ilk 10 dakikaya dikkat derlerdi. Galatasaray'ın bir de özellikle şampiyonluğu oynadığı yıllardaki Galatasaray ya şampiyonluğu oynuyor ya erkenden kopuyor. Yani özellikle Galatasaray ve büyük takımlar havayla şampiyonluğa giden takımlardır. Mesela 4 maç 10 aldı. Bir maç geri gidip 2 maç üstte kazanabilir. Mesela geçen sene öyle değildi. Kötü başladı. 2 maç kötü, bir ileri, iki geri falan olduğu zaman toparlayamazsın ve koparsın. Ama sezon başında iyi başlamak çok önemli. Maça da iyi başlamak önemli. Hikmet Hoca da bunu bekliyor. Duran topun devamında da golü yedi. Golden sonraki reaksiyon önemli. Maçın tamamında hemen hemen pozisyonu yok Rizespor'un.
Yok.
Teşebbüsü var ama pozisyonu yok.
Galatasaray'ın var mı? İkinci yarıda birkaç tane var. Neden fazla pozisyon yok? Onları da konuşalım. Önce Rize takımı 4. hafta oynuyor. Bana göre 3 haftasında bugün dahil olmak üzere kötü top oynadı. Bir tek geçen hafta Akhisar maçında birazcık oyunun belli bölümlerinde daha iyi top oynayan takımdı. Dolayısıyla bugün favori kimdi? Galatasaray'dı. Skor 2-0. Anlatma, üçüncüyü yapsa o da tartışılacaktır. Mesela Eren derdiyok 4 gole mi ulaştı?
İşte ilk hafta attı.
Akhisar'da atmadı mı?
Akhisar'da attı kafayla.
Şimdi 2 de bugün attı, 4.
İki de bugün attı. 4.
Belki artık uzatmalar olduğu için yine penaltı atabilir miydi? Belki de Selçuk'un takımın penaltısı olması ve demoralize durumdaydı ya, bu haftaya kadar çok konuşuluyordu. Belki Selçuk kaptan atsın diye düşünüldü ki takım penaltısı ama Boyka morallensin diye düşünüldü.
Selçuk da morallensin belki.
Haklı bir galibiyet elde etti. Galatasaray takımı gerçekten çok coşkulu oynuyor. Özellikle evinde çok coşkulu oynuyor ama bu coşkunun karşısındaki neden fazla pozisyona giremiyor? Bunu konuşmakta fayda var.
Bunu konuşalım. İlk yarıda özellikle çok ekstra, çok sıra dışı bir gol attı Eren Derdiyok röveşatayla.
Evet.
Mükemmel bir gol attı.
Evet.
Tamamen bireysel beceriyle atılmış bir gol.
Yılın gollerinden biri olacak belki.
Hani belki Sneijder'i orada asist olarak değerlendirildi ama tamamen bence Eren'in becerisiyle atılmış bir gol orada. Ortayı yapan Sneijder doğrudur ama Eren çok güzel, çok klas bir gole imza attı.
Yani inanılmaz bir gol attı hakikaten.